Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bu videomda size oyuna para yatırırken, yani PKXD'ye para yatırırken nasıl kredi kartı kullanmadan yatırabileceğimizi göstereceğim. Ama bu yöntemi çoğu kişi biliyordur tabii ki. Ama ben bu videoyu bilmeyenler için çekiyorum. Arkadaşlar, çok kişinin evinin yakınlarında BİM, A101 ve de Şok gibi marketler bulunuyor biliyorsunuz ki. O marketlerde ama göze gelmeyen bir tane kod var arkadaşlar. Mesela örneğin BİM'e gittiğinizde arkadaşlar, BİM'de 100 TL'lik bir kod var. 100 TL, 100 TL'nizle o kodu alıyorsunuz ve kodun içerisinde örneğin PKXD'de hem kredi kartla yatırma yeri var hem de kodla yatırma yeri var. Bir de galiba bir şey daha vardı, tam hatırlamıyorum. Kod yerine tıklıyorsunuz arkadaşlar ve <clears throat> sizin aldığınız o kodları, yani kodu olduğun, yani olan yeri yazıyorsunuz. Örneğin PSK2. Bu arada arkadaşlar bu kod hiçbir şekilde gerçek değil. Tamamen ben uydurdum yani video için, bir de gerçek çıkıyormuş. Ama değil arkadaşlar. Yazıyorsunuz arkadaşlar ve örneğin 100 TL kalsın. Ayıcık alacaksınız bir tane 20 TL'lik. Alıyorsunuz ve 20 TL'lik PKXD'ye yatırıyorsunuz. Peki çoğu kişinin aklında şu soru var. 80 TL kalıyor. O 80 TL'yi tekrardan o kodla kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani o kodu tekrar yazarak örneğin başka ne alabilirsiniz? Kuromi. Kuromi'yi tekrardan, yani tek Kuromi'yi de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence arkadaşlar bu yöntemi çoğu kişi biliyordur ama ben bu videoyu bilmeyenler için çekiyorum ve bence çok kullanışlı bir yöntem. Örneğin arkadaşlar kredi kartı olmayanlar bunu kullanabilir. Bence çok mantıklı bir yöntem. Bu arada arkadaşlar kanalımda tilki kiti, köpek kiti ve pamuk çekilişi var. Katılmayı unutmayın. 1000 abone olunca açıklayacağım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kanalımda bu zamanlarda arkadaşlar çoğu kişinin hesabı çalınıyor. Belki biliyorsunuzdur. Yani benim bir takipçimin kuzeni ve hatta bir sürü takipçi çalındı. Bununla ilgili bir video paylaştım. İzlemeyi unutmayın. Bence çok faydalı bir video. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.